Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Bir önceki videodan devam ediyoruz. Bir önceki videoda Erdoğan rejiminin Rusya'dan aldığı S dört yüzlerin Türkiye'ye olan maliyetini kalem kalem anlatmıştım. Ve sonunda videonun şu soruyu sormuştuk. Bu ihanet değilse nedir diye. Ee, iktidar cenahı görmezden gelmeye, sessiz kalmaya devam ediyor. Muhalefet cenahı ise iktidarın dolmuşuna bindi ve gidiyorlar. Onlar da aynı konu üzerine gitmeme konusunda kararlı gözüküyorlar. Biz orada söylediğimizi tekrar hatırlatalım. S dört yüzler için ilk anda dört buçuk milyar dolarlık bir maliyet geldi. Bakın S dört yüzün fiyatından bahsetmiyorum. Maliyetinden bahsediyorum. Ödediğimiz, üretici ortağı olduğumuz F otuz beş, şey, F otuz beşlerden çıkartıldık. Parasını ödediğimiz uçakları alamadık. Demode uçaklar için de yirmi üç milyar dolarlık bir projenin içerisine giriyoruz. E, alım e, ihalesinin içine girmiş durumda Türkiye. Yani ihanetin hesabı kitabı yok. otuz milyar dolardan fazla bir zararla ve ölçülemeyecek stratejik kayıplarla baş başa kaldı Türkiye. Neden? Erdoğan sarayın iktidarını korumak ve Putin'in şemsiyesi altına girmek için yaptığı bir konuydu bu. Aynı yoldan devam ediyoruz. Bir başka ihanet. Bu da tam olarak bir ihanet. Hem de öyle böyle değil. Şimdi konu ne? Konumuz Çinli otomotiv devinin B Y D'nin Türkiye'ye yatırımı. Diyeceksiniz ki ya ne güzel işte Çinli dünyanın en büyük elektrikli otomotiv üreticilerinden birisi. Ne güzel Türkiye'ye geliyor, yatırım yapacak. Şimdi şöyle söyleyeyim, detaylara girince siz yok artık diyeceksiniz ama artık TOGG'u gömdü iktidar. Erdoğan rejimi TOGG'u gömdü. İki seçeneği var. Ya TOGG fabrikasını tümden kapatırlar ya da TOGG'u B Y D'ye satarlar. Başka bir seçenek kalmadı, bırakmadılar. Hani diyeceksiniz ki ya nasıl yani? Şimdi detayları anlatınca siz de ihanetin büyüklüğünü göreceksiniz. Şimdi detaylara geçmeden şunu bir hatırlatalım. Ya TOGG göreniniz var mı son dönemlerde? Ya da TOGG haberi göreniniz var mı? Hani bir ara Erdoğan ve ekibi sabah akşam TOGG e, şovları yapıyorlardı. TOGG'lar meydan meydan gezdiriliyordu. İnsanlar TOGG'a dokunuyordu böyle. E, hani espri konusu yapmıştık hatta benim bir tweetimde o başlığı da koymuştum. TOGG Şerif, hani Hırkayı Şerif gibi, Sakalı Şerif gibi bir hale getirmişlerdi. O TOGG'ların hepsi kayboldu. Hiçbirisi yok. Artık bakanlar da işte o günlerde TOGG'larla şovlar yapıyorlardı. Gazetecileri bindiriyorlar, gezdiriyorlardı böyle sünnet çocuğu gibi böyle şeyler yapıyorlardı ve sonrasında TOGG'lar ortadan kayboldu. Hiç TOGG'dan bahseden yok. Yani hatta şöyle söyleyeyim, TOGG'da çalışan bir kişiyi de görmedik bugüne kadar. O da ayrı bir konu ama. Peki nedir bu TOGG? Nereye gitti TOGG? Hani o kadar şov yapıldı, o kadar övünüldü. Ortada TOGG yok. Vaatler ne kadar teslim edildi? İkinci el ilanlara bakın, bir sürü insan elindeki TOGG'u çıkarmaya çalışıyor. Şimdi son anlaşmayla artık TOGG'u tamamen gömdüler. Erdoğan rejimi TOGG'u gömdü. Nasıl gömdü? Şimdi size ben somut örneklerini anlatayım. Peki diyeceksiniz ki niye bu kadar geciktim bu dosya için? Ya arkadaşlar, Ben özellikle hani diğer acil gündemlerin yanında bir şey daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Ya Türk medyası özgür olmadığı zaman siz fakirleşeceksiniz. Sizin cebinizdeki para çalınmaya devam edecek. Çünkü bakın on sekiz Temmuz'da geçti bu yasa meclisten. Gece yarısı siz uyurken ya da televizyonda bu trollerin, aktrollerin goy goylarını izlerken meclisten bir yasa geçti. on sekiz Temmuz'da. Bakın meclis komisyon aşamalarına kimse bakmadı. Şimdi oradan size bir takım küpürler göstereceğim. Kimse bakmadı. Yasa geçti, kimse bakmadı. Ya on sekiz Temmuz'da geçen yasayla o sessiz sedasız bir torba yasanın içerisinde bir madde eklediler. Çok sık yaptığı bir şey Erdoğan'ın bu. O maddeyle Türkiye'ye tarihi bir kazık atıldı ve şundan emin olabilirsiniz. Hani Çinli firmanın B Y D'nin Türkiye'ye olan yatırımında acaba Erdoğan ve çevresinden kimler yüklü miktarda komisyon aldılar? Çünkü bakın bugüne kadar şunu gördük. Adrese teslim ihaleler. Türkiye'de bir gelenek bu. Özellikle A K P'ler bu işte ordinaris profesör oldular artık. Peki adrese teslim yasa gördünüz mü? Vallahi bunca yıldır siyaseti izliyorum. Ben bu kadar adrese teslim bir yasa görmedim. Şimdi hemen anlatayım. Bakın Çinli otomotiv firması B Y D ki gerçekten dünya çapında büyük bir firma. Dedi ki Türkiye'de yaklaşık bir milyar dolar yatırımla yıllık yüz elli bin araç kapasiteli elektrikli ve şarj edilebilir hibrit otomobil üretecek. Büyük bir şovla yapıldı. Erdoğan'la fotoğraflar verildi vesaire. Hedefte iki bin yirmi altıda yani iki, kısa bir süre içerisinde üretime geçmesi. Bunun için Manisa'da bir arazi veriliyor. Son derece cazip bir şartlarla, yani yatırım teşvikleriyle. Ve B Y D Türkiye'de S L U diye bir modeli var. S L U, yani işte S L U modelini Türkiye pazarına girmeyi planlıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya ne güzel işte bak Türkiye bir milyar dolar yatırım yapacaklar ve elektrikli otomobil Türkiye pazarına girecek. Şimdi hani keşke böyle olsaydı. Ama keşke olay bu kadar basit olsaydı. Ama ihanet nerede? İhanet işte ayrıntıda. Şeytan ayrıntıda gizlidir derler. Burada da aynı durum söz konusu. Bakın şimdi söyleyeyim. Yasa maddesine, o torba yasaya öyle bir madde koydular ki damga, Ö T V ve gümrük muafiyeti getirdiler. Şimdi diyeceksiniz ki yatırım gelecekse bu da makul. İşte o da değil. Neden değil? Çünkü yasada öyle bir tanım yapıldı ki hani az önce söylediğim gibi adrese teslim yasa yaptılar ya. Çin firması B Y D. Ya adrese teslim yasa sayesinde dünyanın otomotiv devi Toyota dışarıda kaldı. Hyundai dışarıda kaldı. Honda dışarıda kaldı. Ya bunlardan mesela Honda Türkiye'de C H R modeli, plug-in hibrit modelini üretti. O dışarıda bırakıldı. Renault'un, Hyundai'nin, Toyota'nın model şeyleri de dışarıda kaldı. Ve düşünün öyle bir madde yazdılar ki beş hüküm koydular ve bunu sağlayan tek firma var yasada. Ki beş hükmü sağlayan tek firma var. Bilin bakalım kim? Çinli B Y D firması. Yani adrese teslim yasa yaptılar. Diyeceksiniz ki peki adrese teslim yasanın sorunu nerede? Sorunu şurada. Şimdi bu yasayla, o torba yasaya bırakılan yasayla üç tane temel şey var. Ee, Türkiye'ye atılmış kazık var. İhanet gibi kazık. Bir, maddi zarar. İhanetin birincisi. Ne gibi? Söyleyeyim şimdi. Notlarımdan size okuyarak söyleyeyim. Şimdi Çinli firma Türkiye'ye gelecek, yatırım yapacak, otomobil üretecek. Tamam. Peki buradan ürettiği otomotivleri Çin'e de ithal edecek ve bunlardan Ö T V, damga ve gümrük vergileri muafiyeti olacak. Yıllık yüz bin araç olduğu zaman sadece bu yüz bin araç ki bir de şöyle bir açıkçası ihanetin boyutunu büyüten bir şey var. Ne gibi? Teşvikler hemen yürürlüğe girecek. Ya iyi de daha fabrika kurulmadı, arazi verilecek, işte daha bu yatırım yapılacak iki sene. Normalde teşvik yasasında yüzde yirmisinin yüzde otuzunun gibi bir rakamın başlamış olmanız, bir yüzde yirmisini inşa etmiş olmanız gerekirken yok öyle bir uygulama. Direkt olarak teşvik veriliyor. yüz bine ithalat ve Çin'den ithal edilecek olan otomobillere vergi muafiyeti de getirildi. Böylelikle Türkiye'nin ilk etapta bir milyar dolar ve bunun hesabında bakın gümrüksüz, vergisiz araç ithal izni getirildi. Hani beş tane madde koydular ya. Ya burada Türkiye yaklaşık dört milyar dolarlık gelirinden olacak. dört milyar dolar. Hani Erdoğan Rabia yapıyordu ya. Rabia'yı unuttu, şimdi Sisi'yi kucaklayacak. Bu dört milyar dolarlık bir vergi muafiyeti getirdiler Çinli firmaya. Türkiye ekonomisi batıyor ve böyle bir dönemde hani Çinlilere dört milyar dolarlık bir vergi giriminden affedilmiş oldu. Böyle bir rakam çıkartıldı. Türkiye'nin kaybettiği paraya bakar mısınız? İkinci ihanete geçelim. Ya <laughs> ihanetin en büyüğü orada geliyor zaten. Şimdi biz ne yaptık? Bir TOGG diye bir araba, araba ürettik değil mi? Günlerce, haftalarca, aylarca şov yapıldı. İnanılmaz reklam paraları harcandı. TOGG da TOGG aşağı yukarı dediğim gibi kutsal şey muamelesi yaptılar TOGG'a. Peki TOGG görmüyoruz uzun zamandır. Ne oldu? Yok yani kimsenin TOGG'la bir gündemi yok. Nasıl olsa seçim şovunu yaptık, seçimi aldık, artık TOGG'a ihtiyacımız yok diye düşünüyor olabilirler. Uzmanları diyor ki sektörün, benim de konuştuğum insanlar var. Hepsi dediği şey şu: bu TOGG'u piyasadan siler. Tamamen siler. Yani Erdoğan TOGG'u gömdü. Nasıl gömdü? Yani şimdi öyle bir avantaj getirdiler ki yani TOGG'un rekabet etme ihtimali sıfıra düştü. Bunun teknik izahlarını uzun uzun yapmaya gerek yok. Yani işte e, vergi indirimleri TOGG'a nasıl yansıyacak? İşte Avrupa Birliği regülasyonları var. E, Avrupa regülasyonları sebebiyle Türk TOGG'u ihraç edemeyecek hiçbir yere falan. Yani bunu bir sürü uzmanları anlattı zaten. Bakın ben size somut bir şey gö- göstereceğim. Şimdi bu konuyla ilgili diyelim ki otomotiv sektörünü bilmiyorsunuz. Ben de uzmanı değilim, muhataplarını arayıp sordum. Şimdi ama ne yaparsınız? Uzmanı ne diyor dinlersiniz değil mi? Şimdi mecliste oturumlar var. İşte yasa görüşülürken, komisyonlarda görüşülürken TOGG adına orada olan bir yetkili var. İsmini de söyleyeyim. Burkay Aras. TOGG adına komisyon toplantılarında ve e, toplantıda milletvekilleri işte rekabet iyidir. Abi bir de A K P cemaati şeyine, kendi cemaatine şöyle satıyor. E, rekabet iyidir. <laughs> Ya Türkiye'de hiçbir alanda rekabet bırakmayan Erdoğan bu alanda rekabet istiyor. Hani neyse, TOGG'un yetkilisi Bur- Burkay Aras diyor ki, özetle söyleyeyim, bu TOGG'un aleyhine bir düzenleme.
Yani TOGG'u gömüyorlar. TOGG artık ne e, rekabet edebilir ne de Çinli firmalarla ilgili Avrupalı regülasyonlar sebebiyle herhangi bir yere ihraç etme şansı kalmaz. Dolayısıyla TOGG da Allah rahmet eylesin diyebiliriz. TOGG da gitmiş oldu. Üçüncüsü bir de Doğu Türkistan boyutu var. Şimdi Erdoğan Filistin mevzusunda yapıyor böyle şeyler ama Doğu Türkistan olunca işte Hakan Fidan'ın Çin seyahatinden sonra bu B Y D işi de biraz şekillendi diye biliyoruz. Yani Çin seyahati, Hakan Fidan'ın seyahatinden sonra da önemli bir aşama kat edildi. Doğu Türkistan'ı ağzına almayan Erdoğan ki müttefiği de M H P biliyorsunuz. Onlar da ağızlarına almıyorlar. Böyle son derece steril bir alan oluşturdular. Çünkü oradan para geliyor, yatırım geliyor. Ve burada Erdoğan yine bu yatırımla Doğu Türkistan meselesinde Çin'e paraya teslim olmuş vaziyette. Hani hem ülkenin kaynaklarını peşkeş çekiyorsunuz, hem adrese teslim yasa yapıyorsunuz. Sadece dört milyar dolar vergi gelirinden vazgeçiyorsunuz ve kendi milli markamız diyerek, övünerek anlattığınız TOGG'u da gömmüş oluyorsunuz. Artık ne TOGG'un rekabet etme şansı kalır ne de TOGG'u ihraç etme şansı kaldı. Peki bu yasayı biz niye yapıyoruz? Ya da Türkiye bu yasayı niye geçirdi? Bu anlaşmayı neden yaptı? Milyarlarca dolar gelir kaybına neden olacak. Türkiye işte diyor ki beş bin kişiye istihdam sağlayacak. Ya dört milyar dolarlık kaybını sadece vergi kaybından söz konusu bahsediyoruz. TOGG'un kaybı vesaire diğer gündemleri de saymıyoruz. Şimdi bir önceki videoda anlattığım şeyi düşünün. Ya Erdoğan S dört yüzleri alarak F otuz beş projesinden çıkarak Türkiye'ye otuz milyar küsür, otuz küsür milyar dolar kazık attı. Stratejik kaybı saymıyorum. Hani diyeceksin ki ya otuz milyar dolar nasıl yani? Çok abartı gelebilir. Çok basit arkadaşlar. S dört yüzün kendi parası, F otuz beşlere ödediğimiz paralar, lobi şirketlerine ödediğimiz paralar, artı Türk sanayicisi. Çünkü F otuz beşlerin bin beş parçası Türkiye'de üretiliyordu. Yıllık yedi yüz elli milyon dolar, on yılda yedi buçuk milyar dolar korkunç bir rakam gitti. Ve dahası bir de uçağımız yok F on altı almak için, demode F on altılar için yirmi üç milyar dolarlık bir pakete imza attı Türkiye. O pakette skandallarla dolu. Tayvan'ın ve Yunanistan'ın rakamlarına bakın. iki buçuk kat daha pahalı. Orada acaba kimler hangi komisyonları aldıkları için Türk halkı bu kadar para ödeyecek? Gelelim bu işe. Burada da korkunç bir kazık var. Türkiye'ye korkunç bir ihanet var. Yani hem TOGG'u gömüyorsun hem de Türk halkının vergi mükelleflerinin üzerine milyarlarca dolar ek yük getiriyorsun. Sonuçta ne oldu? Birileri büyük para kazanacak bu işten. Acaba o birileri kim? Erdoğan ailesi, saray, oralarda ne dönüyor? Şimdi ya bu kadar kritik bir konu. Bakın bu kadar önemli bir dosya. Şimdi ben arada başka dosyalar çalıştım, başka konulara baktım. Ama dönüp bu konuya da bakıyorum. Neden? Ya çünkü bakın hep söylediğim şey şu. Bir ülkede özgür medya yoksa siz fakirleşirsiniz. Özgürlüklerinizle birlikte cebinizdeki paranız da gider. Hiç kimse bunu iktidara soramıyor. İktidar medyası. Ya her şeyin şovunu yapanlar TOGG'la ilgili tek kelime haber yazmadı. Otomotiv sektörünü bilenler, insanlar dedi ki ya bu karar ihanet gibi bir şey. Hem büyük vergi kaybı var hem TOGG'u öldürüyorsunuz, yapmayın dediler. Erdoğan medyasında tek satır çıkmadı.
Bakın yasa on sekiz Temmuz'da geçti. Biz bugün iki Eylül'deyiz. Ya kararda bir iki haber gördüm. Onun dışında iktidar medyasında, hükümet medyasında, başka bir medya kalmadı zaten. Tek satır haber yok. Peki nereye gitti TOGG'unuz? Zaten ortada görmüyoruz falan diyebilirsiniz. Peki TOGG'u ne yapacaksınız? Dediğim gibi ya iki seçenek var. Ya kapıya kilit vuracaksınız ya da TOGG'u B Y D'ye satacaklar. Böylelikle Türkiye'nin TOGG'u da artık Çinli olmuş olacak. B Y D'nin bir altında geçmiş olur. Bakın daha önce hep söylüyorum. Adrese teslim yasa, şeyleri, ihaleleri gördük ama adrese teslim yasa çıkarttılar ya. Ve iktidar medyasında, A K P cenahlarında hiç kimse ya nereye gidiyoruz, ne oluyor, hani bizim TOGG'umuz milli bir mevzuydu demediler. Çünkü hep bildiğimiz realite, para konuştu ve burada birileri korkunç derecede komisyon ve zengin olma işine girdi. Acaba bu B Y D'nin Türkiye pazarındaki işleriyle ilgili yatırımı yapan ya da oradan gelir elde edecek olan kişi kim? Evet, Türk medyası özgür olsaydı bunu araştırır sorardı. Medya ya da muhalefet özgür olsaydı bunun peşine düşer, bunun hesabını sorardı ama sormuyorlar. Çünkü onlar da özgür değiller. İktidarın söylemleriyle yürümeyi tercih ediyorlar. Evet, ihanet serisine devam ediyoruz. Dediğim gibi bir öncekinde savaş uçakları ve Türkiye'nin savunması, bu bölümde de Türkiye'nin ekonomisi, otomotiv piyasası ile ilgili iki büyük ihaneti size aktardım. Daha sonraki bölümlerde başka başlıklarla karşınızda olacağım. Hep söylüyorum, Türkiye'de Erdoğan rejimi Türkiye için bir ulusal güvenlik sorunudur. Hem stratejik hem de ekonomik kayıpları çok büyük ve Erdoğan rejimi iktidarda olduğu sürece Türk halkı kaybetmeye devam edecek. Denklem çok basit. Erdoğan ve ailesi kazanıyorsa Türk halkı kaybediyor, kaybetmeye de mahkum. Bu denklemi unutmayın. Evet, önemsiyorsanız dediğim gibi yayınları lütfen izleyin, yorum yazın, paylaşın. İmkanınız varsa destek olun ki YouTube sansürünü aşabilelim. Size özgür, orijinal, doğru haberleri iletmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.